Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Burçların Aşk Hayatı serisinde sevgili Oğlak etkili arkadaşlar. Oğlak burçları için detaylı, kapsamlı olması gereken şekilde bir açılım yapmak istiyorum aşk hayatı özelinde. Zaten hem buradan hem bireysel açılımlardan her geçen gün daha farklı etkiler, daha iyi niyetler, daha yüksek enerjiler, bunları alma şansına sahip oluyoruz. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız. Zaten yorum yapan, beğenen ve kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Benimle açıklama kısmından, bu videonun altından da 24 saat iletişime geçebilirsiniz. Hemen bir bakalım Oğlaklar aşk hayatında neler yaşayacak? Oğlak burçlarının aşk hayatı nasıl ilerleyecek? Detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Değnek ikilisi, kupa ikilisi, kupa beşlisi ve değnek prensi. Şimdi arkadaşlar burada özellikle net bir şekilde söyleyebilirim ki aşk, ilişkiler anlamında gerçekten çok büyük bir takım hüsran, hayal kırıklıkları, kafa karışıklıkları, boşlukta bırakılma, belirsizlik, bu tarz gerçekten canınızı yakan, gerçekten sizleri üzen bir takım şeyler tecrübe etmiş olduğunuzu görüyorum. Özellikle burada kupa ikilisi kartı ve değnek prensi kartları çok önemli. Çünkü burada gerçekten bir vuslat, bir özlem, bir kavuşma, bir konuşma, bir şeylere istek duyuyorsunuz. Yani burada baktığımda özellikle kalbinizi kıran bir insan olur, onunla yüzleşmek isteyebilirsiniz. Belki hak ettiğimi alamadığım bir süreç var aşk anlamında. Bu süreci tamamlamak istiyorum, ilişki istiyorum diyebilirsiniz. Yani genel hatlarıyla birlikte burada baktığım zaman biraz daha aslında beklenti içerisinde olduğunuz bir şeyler olduğunu, beklediğiniz bir takım enerjiler olduğunu ve tam anlamıyla beklediğinizi, hani beklentilerinizi alamadığınız için hüsranlar yaşamış olduğunuzu görüyorum. Şöyle söyleyeyim, kupa ikilisi ve değnek prensi aslında şunu gösteriyor. Belki bazı şeyler hani sizler için şu andan itibaren imkansız gibi gözükebilir, çok zor gibi gözükebilir ama değnek ikilisiyle baktığımda gelecek dönemlerde bu istediğiniz yüzleşmedir, kavuşmadır, karşılaşmadır, karşı karşıya gelmedir. Bu tarz durumlar, bu tarz dengelerle ilgili olarak aslında hüsranınızı bitirecek çok ufak bir şey yaşayacaksınız. Yani öncelikle hani böyle bir ateşleyici adım, bir fitil görevi görecek, böyle bir kıvılcım diyebileceğimiz çok ufak bir şey yaşayacaksınız. Ben bilenler bilir. Burada da tabii ki özel açımda daha net tarihler veriyoruz ama burada da net tarih vereceğim.
Birçoğunuz aslında Kasım ayının ikisine kadar öncelikle bu ufak adımı alacaksınız ve o anı doğru yönetebilirseniz, hani karşınızdaki kişiden ufak bir adım gelebilir, aşk hayatınızdaki bu durumla ilgili ufak bir şey gelebilir. Artık sizi hüsrana sürükleyen kişiyle ilgili ya da durumla ilgili bu ufak adım öyle büyük, öyle farklı şeylere sebebiyet hani verecek, sebep olacak ki artık özlem, vuslat, isteklerin karşılığını bulamama durumları, bunların bitecek olduğunu görüyorum. Ve artık aşk hayatı, ilişki hayatı özelinde daha ziyade olması gerekeni daha doğru, daha farklı ya da daha olması gereken şekilde yakalayacak olduğunuza inanıyorum. Bu anlamda da bakarsak kıymetli değerli dostlarım, artık sizler için biraz daha bir şeylerin değişecek, dönüşecek, farklılaşacak, başkalaşacak olduğu bir dönem inşallah başlayacak. Burada tılsım yedilisiyle çok fazla düşündüğünüzü görüyorum. Yani bir kişi üzerine, bir durum üzerine, aslında geride kalmış, geçmişte kalmış bir enerji üzerine çok fazla yoğunlaşmışsınız ki dediğim gibi sizleri hüsrana sürükleyen bir enerji. Ama burada artık ben kupa altılısıyla gerçekten samimi, mutlu, huzurlu ve artık özlem, negatif duygular, negatiflikler, bunların geride kalmasıyla birlikte çok büyük bir vuslat durumunun sona ermesi. Artık bir kavuşma, artık ufak gelecek adım öyle bir hani ateşleyici bir adım olacak ki belki sizden, belki ondan, belki beklenilen bir şeyle ilgili çok keskin ve ufak adımlar çok büyük şeylere, çok kalıcı şeylere sebebiyet verecek diye düşünüyorum. Bu yüzden aslında kartlar şunu söylüyor. Tabii ki düşünmeden durmak zordur sevgili Oğlak etkili arkadaşlarım. Aslında çok da mantıklı insanlarsınız ama burada mümkün mertebe düşünmeden, mümkün mertebe kendinizi zamana bırakarak, zamanın sizleri getirecek olduğu döneme, enerjiye inanarak biraz aslında sabır ve metanet enerjisi içerisinde kalmalısınız. Bunu başarırsanız zaten o ufak dediğim, o küçük dediğim adım neticesinde gerçekten ummadığınız bazı güzellikler, ummadığınız bazı mutluluklar kapınızı çalmış olacak. Ve bunun neticesinde birçoğunuz bir yüzleşme, bir konuşma, yeni bir ilişki başlangıcı, artık hani bir şekilde sıkıntı veren durum, kişi neyse, durumlar, kişiler neyse onlardan arınma, bu tarz gerçekten sizleri mutlu edebilecek ya da sizler için çok çok iyi görebilecek olduğumuz bazı güzel enerjiler, güzel frekanslar ve detaylar yakalama şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden artık biraz daha üzerine düşündüğünüz şey neyse onun Karşılığını kat be kat alacağınız bir dönem. Hemen şöyle bir başlayalım. Bir de farklı bir kartın etkisiyle başlamak ve devam etmek istiyorum. Tabii ki özel açımlarda da farklı destelerden de yararlanıyorum. Benden rica edebilirsiniz. Kafes diyorum ya, şu an bir kilit. Yani durum şu an ilerlemiyor. Durum şu an sıkışmış. Bir sessizlik olur, bir belirsizlik olur. İstediğinizi bir alamama döngüsü durumu olur. Genel anlamda baktığımda şu an sabır göstermeniz gereken, katlanmanız gereken, sizleri çok fazla sevgili oğlak etkili arkadaşlarım düşündüren, sorgulatan bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Lakin en nihayetinde baktığım zaman hep söylüyorum, yani ben alt kısımdan, açıklama kısmından da bana ulaşabilirsiniz. Burada da genel açımda da özel açımda da net olmaktan yanayım. Şu an yapmanız gereken şey telaş etmek asla değil, sabır göstermek diyebilirim. Çünkü birçok şey artık sevgili oğlak etkili arkadaşlarım yavaş yavaş öyle bir değişecek, öyle bir dönüşecek, öyle bir farklılaşacak ki, farklı noktaya gelecek ki sizler bile inanamayacaksınız diye düşünüyorum. Hemen şöyle konuşma kartı alacağım. İki tane niyet edeceğim ama istediğinizi veya her ikisini de seçebilirsiniz. Sadece ricam yorumlarda belirtelim. Bu enerjiyi çok çok güçlendirir. Şöyle ilk kartımız şu olsun. Birinci kart. Niyetlerimizi alalım yorumlarda. Şu da ikinci kartımız olsun. Hemen odaklandıysanız birinci kartın mesajıyla süreç bu kadar değişip dönüşürken bir de mesajımızı alalım. Seni çok özlüyorum. Perde arkasında bir özlem olabilir. Dediğim gibi merak vesaire bazı şeyler olabilir ama biraz sabır ve sıkışmışlık içerisinde olan bir süreç. Sabır gerektiren bir süreç. İkinci kartı seçen arkadaşlar mutsuzum. Yani aklınızda biri varsa onun da mutlu olmadığını, bu süreçten hoşnut olmadığını bilmelisiniz. Yorum yapan, abone olan, beğenen herkese şifa olsun diyorum. Zaten bana açıklama kısmından, bu videonun altından 24 saat ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.